Selam arkadaşlar, videomuza hoş geldiniz. İnstagram aboneliklerden ilk ödememizi aldık arkadaşlar. Bugün hesabımıza geçti. Instagram'dan nasıl ödeme aldık sizlerle de paylaşmak istiyorum arkadaşlar. Detaylı anlatacağım. Videomuzu sonuna kadar takip edin. Instagram'dan biz daha önce de ödeme almıştık. Canlı yayın bonusları veriyordu bundan iki üç yıl önce. Bonuslarda birçok kişi ödeme alma konusunda sıkıntı yaşamıştı Instagram'dan. Ödeme alma konusunda sıkıntı yaşamıştı. Bonusların ilk zamanlarında biz de sıkıntı yaşamıştık. Ödemelerimiz hesabımıza gelmiyordu. Ödeme yapılmış görünüyordu ama bizim hesabımıza geçmiyordu. Bankamızla görüşüyorduk. Ödeme görünmüyordu. Bir türlü ödemeyi alamıyorduk. Biz bunun çaresini daha sonra bulmuştuk ve bu yöntemle ödememizi almıştık. Şu an aboneliklerden aldığımız ödemeleri de yine aynı şekilde alıyoruz. Bununla ilgili arkadaşlar sosyal medya teknoloji oynatma listemize bakabilirsiniz. Instagram'dan ödeme nasıl alınır konusunda videomuz var. Bunu da izleyebilirsiniz. Burada da yine anlatacağız. Instagram abonelik ayarlarınızı arkadaşlar şuradaki videomuzdaki gibi mutlaka yapın. Burada zaten detaylı anlattık. Aboneliğinizi nasıl aktif edeceksiniz? Burada detaylı anlattık. Vergi bilgilerinizi, banka bilgilerinizi nasıl gireceksiniz? Bizler de bu videoda anlattığımız gibi bilgileri girdik arkadaşlar ve ödememiz geldi. Herhangi bir sıkıntı yaşamadık. Sizler de ayarlarınızı buna göre yaparsanız arkadaşlar, bu videoda anlattığımız gibi yaparsanız ödemelerinizi sıkıntı yaşamadan alırsınız. Instagram'dan ödemelerinizi yüz dolar olduğunda alıyorsunuz. yüz doların altındaysa ödeme alamıyorsunuz arkadaşlar. Diğer aylara kalıyor ödemeniz. Instagram'daki bakiyeniz hangi ay yüz dolara ulaştıysa arkadaşlar, mesela diyelim Ocak ayında yüz dolara ulaştı. Ocak ayında yüz dolara ulaştıysa bakiyeniz Şubat ayında alıyorsunuz arkadaşlar. Ocak ayında da alamıyorsunuz. Mesela diyelim Ocak ayının üçünde yüz dolara ulaştı bakiyeniz. Ödemeler de ayın yirmi biri civarı yapılıyor. Ayın yirmi biri, yirmi ikisi, yirmi üçü civarı yapılıyor. Mesela Ocak ayının üçünde yüz dolara ulaştınız. Ocak ayının yirmi birinde ödemeniz yapılmıyor arkadaşlar. Diğer ay yapılıyor. Yani Şubat ayında yapılıyor. Şubat'ın yirmi biri civarı ödemeniz yapılıyor. Yani hangi ay yüz dolara ulaştıysanız arkadaşlar o ayın ertesi ayı ödeme alıyorsunuz. Ödemeler de ayın yirmi biri civarı yapılıyor. Aynen YouTube'daki gibi. YouTube'da da yine yirmi biri yirmi ikisi civarı yapılıyor ödemeler. Şimdi telefon ekranından devam edelim arkadaşlar. Instagram'a girelim. Şöyle profesyonel panoya tıklıyoruz. Aşağı doğru kaydırıyoruz. Alınan ödemelere tıklıyoruz. İşlemlere tıklıyoruz. Gönderilen ödemeyi burada göreceğiz arkadaşlar. Bakın yirmi iki Ocak iki bin yirmi dört tarihinde yüz dört nokta doksan beş dolar olarak banka hesabımıza, Garanti Banka hesabımıza gönderildiğini buradan görüyoruz. Ödendi olarak görünüyor.
Ödemelerin bakın burada detayları da var. Aralık ayında aboneliklerden otuz altı dolar var. Kasım ayında yine aboneliklerden şu abonelikleri gösteriyor, şu rozetleri gösteriyor. Kasım ayında iki bin yirmi üç Kasım ayında yine yirmi dolar burada var. Aboneliklerden Ekim ayındaki kazancımız otuz bir dolarmış. Bu da ödenmiş. Eylül ayında dört dolar var yine aboneliklerden. Bu da ödenmiş. Daha sonra aşağı doğru şöyle kaydırıyoruz. Bunlar rozetler arkadaşlar. Bakın zaten burada rozetler olduğu görünüyor. Canlı yayında şurada otuz bir Ağustos iki bin yirmi üçte canlı yayın açmışız. sıfır nokta otuz sekiz dolar almışız bir canlı yayından. otuz bir Mayıs iki bin yirmi üçte canlı yayın açmışız. dört dolar kazanmışız. Yine canlı yayından otuz Nisan iki bin yirmi üçte sıfır nokta elli dört dolar kazanmışız. Bunlar da canlı yayınlar arkadaşlar. Şuraya kadar bakın. Bir önceki ödememizi de yirmi bir Eylül iki bin yirmi ikide almışız. Şu anki aldığımız ödemeler arkadaşlar şu ödemeden yukarıki ödemeye kadarki kısım, şuradaki kısmın ödemesini almışız. Burayı topladığımızda, şunları, şu küsuratları topladığımızda toplamı yüz dört nokta doksan beş dolar yapıyormuş ve ödemeyi arkadaşlar yirmi iki Ocak iki bin yirmi dört tarihinde Garanti Bankası A Ş'ye göndermişler. Detayları bu şekilde arkadaşlar, buradan bakılabiliyor. Şu an aldığımız ödeme arkadaşlar bakın en son Aralık ayının ödemesi var. Ocak ayının ödemesi henüz yapılmamış arkadaşlar. Bakın en son Aralık ayı ödemesi var. Ocak ayının bugün yirmi dördündeyiz. Ocak ayındaki kazançlarımız buraya ilave edilmemiş. Yani bizim kazançlarımız Aralık ayında yüz dolara ulaşmış ve Ocak ayında bunun ödemesini almışız. Bir de arkadaşlar burada benim dikkatimi şu çekti. Bakın ödemelerin hepsini birlikte alıyoruz. Rozetlerin ödemesi ayrı, aboneliklerin ödemesi ayrı, Reels videolarına gelen hediyelerin ödemesi ayrı değil. Demek ki hepsinin toplamı yüz dolara ulaştığında ödeme alabiliyoruz. Tabii biz Reels videolarından hiç e, kazanç elde edememişiz. Gördüğünüz gibi sadece canlı yayın rozetleri var, abonelikler var. Sağ olsun bizim takipçilerimiz bize hiç Reels videolarımıza hediye göndermemişler. Yani şunu anlıyoruz, Instagram'dan nereden kazanç elde edersek edelim, toplamı yüz dolara ulaştığında ödeme alabiliyoruz. Instagram'da ödeme bilgisi bu şekilde arkadaşlar. Şimdi banka hesabımıza girelim. Gelen ödemeyi görelim ve ne şekilde ödeme aldık onu da hemen anlatalım. Arkadaşlar abonelikleri aktif ederken zaten biz gerekli bilgileri giriyoruz. Banka bilgilerimizi, banka hesap bilgilerimizi giriyoruz. Banka hesap bilgisi olarak biz T L bilgilerimizi girdik arkadaşlar. T L hesabımızın bilgilerini girdik. Bankamızda döviz hesabı açtık ama döviz hesabı bilgilerimizi buraya girmedik. T L bilgilerimizi girdik abonelikleri aktif ederken T L banka hesabımızın bilgilerini girdik.
Instagram bize ödemeyi arkadaşlar T L olarak yapmıyor. YouTube mesela T L olarak yapıyor ama Instagram T L olarak yapmıyor. Instagram hesabımıza ödemeyi dolar olarak gönderiyor. Bu yüzden videonun başında da söylediğimiz gibi biz de sıkıntı yaşadık. Ödemelerde sıkıntı yaşadık, rozetlerde sıkıntı yaşadık. Daha sonra biz bunun çözümünü bankamızda döviz hesabı açarak bulduk. Yani bankamızda döviz hesabı açtık. Instagram bize ödemeyi göndermişti ama bankamızda görünmüyordu. T L hesabımıza bir türlü geçmiyordu. Instagram'da ödemeleri T L olarak değil de döviz olarak gönderdiği için T L hesabımızda gönderilen dövizler görünmüyordu. Bankamızla görüşüyorduk. Bankamız da görünmediğini söylüyordu. Hiçbir şekilde ödemeyi bulamıyorduk yani arkadaşlar. Banka da buna bir çözüm bulamıyordu. Daha sonra bizim aklımıza döviz hesabı açmak geldi arkadaşlar. Bankamızda döviz hesabı açtık. Döviz hesabı açtıktan sonra baktık ki ödeme döviz hesabımıza geçti arkadaşlar. Daha önce bonuslarda bu şekilde sıkıntı yaşamıştık ve bu şekilde sorunu çözmüştük. Şu anki ödemelerimizi de yine aynı yöntemle aldık arkadaşlar ve aynı yöntemle almaya da devam edeceğiz. Şu an Instagram ödeme gönderdiğinde döviz hesabımıza geçiyor. Ödemeler hesabınıza bir iki gün gecikmeli gelebilir. Mesela bize ayın yirmi ikisinde ödeme yapmışlar. Bugün ayın yirmi dördü, bugün hesabımıza geçti. Banka hesabımızda bugün gördük. Yani ödeme yapıldıktan iki gün sonra hesabımıza geçtiğini gördük. Böyle gecikmeler olabiliyor, bilginiz olsun. Hani Instagram ödeme yapmış benim hesabıma geçmiyor diye endişe etmeyin arkadaşlar. Şimdi banka hesabımıza giriş yapıp gelen ödemeye bakalım. Bankamıza gelen ödeme arkadaşlar bu şekilde bakın. Döviz hesabımıza doksan iki nokta doksan sekiz U S D olarak geçmiş. yüz dört dolar gönderilmiş ama doksan iki nokta doksan sekize düşmüş. Yaklaşık on iki dolar kesinti olmuş arkadaşlar. Bayağı bir fazla aslında. yüz dolarda on iki dolar bayağı bir fazla. Ama yapacak bir şey yok. Bu kadar kesinti olmuş. Sizler de arkadaşlar bankanızda dolar hesabı açın şu şekilde. Ücretsiz zaten, herhangi bir ücreti de yok. Bu şekilde dolar hesabı açmazsanız arkadaşlar ödeme alamazsınız. Bankanıza ödeme gelmez. Çünkü Instagram ödemeleri dolar olarak gönderiyor. O yüzden dolar hesabınız olması gerekir bankanızda. Instagram'a biz ödeme bilgisi olarak da şunu verdik arkadaşlar. Şu banka hesabımızın bilgilerini verdik. Yani dolar hesabımızın bilgilerini girmedik. T L hesabımızın bilgilerini girdik. Biz bu şekilde ödeme alıyoruz arkadaşlar. Herhangi bir sıkıntı yaşamıyoruz. Şimdi gelen ödemenin biraz daha detayına bakalım arkadaşlar. yirmi dört Ocak iki bin yirmi dört saat on yedi kırk altıda gelmiş. Burada kesintileri gösteriyor. Az önce bahsettiğimiz gibi on iki dolara yakın kesinti olmuş. Faiz komisyon olarak kesintiler burada görünüyor.
Gönderilen ödeme şurası. Bu kesintiyi arkadaşlar galiba bankamız yapıyor. Çünkü ödeme arkadaşlar şu şekilde bakın Instagram'ın gönderdiği şekilde buraya gelmiş. Muhtemelen şu kesintiyi banka yapmış gibi. Sonuç olarak on iki dolar kesinti yapılmış arkadaşlar. Bize yansıyan miktar şurası. Gelen miktar yüz dört dolar. Kesintiler şu şekilde. Kesintiler sonucunda bize kalan da doksan iki nokta doksan sekiz dolar arkadaşlar. Daha önceden dolar hesabımızda herhangi bir miktar yoktu. Şuradan gelen para arkadaşlar bu. Kesintiler sonucunda bize yansıyan miktar bu arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Instagram aboneliklerinden aldığımız ilk ödemeyi sizlerle de paylaşmış olduk. Ödememiz ne şekilde gönderildi, ne şekilde aldık bunlardan da bahsettik. İnşallah sizler de sıkıntı yaşamadan ödemelerinizi alırsınız arkadaşlar. Bu tür videolarımız yine gelmeye devam edecek. Sadece Instagram'la ilgili değil, YouTube'la ilgili de videolarımız var. Instagram'la ilgili de yine videolarımız gelmeye devam edecek. Kanalımızı takipte kalın arkadaşlar. Ayrıca köyle ilgili, doğayla ilgili de videolar paylaşıyoruz. Köy hayatına merakınız varsa bunları da izleyebilirsiniz arkadaşlar. Güzel videolar, eğlenceli videolar ortaya çıkıyor. Kanalımıza da abone olursanız seviniriz arkadaşlar. Görüşmek üzere, hoşça kalın.